Konuşmayı hazırladın mı Kaya?
Hazırladım Kenan Bey. Bazı özel sorunlarım vardı diyorum. Bazı tatsız olaylar yaşandı. Ama Kenan Bey'in yardımıyla artık eskisinden daha iyiyim. Ve daha çok çalışacağım.
Nasıl?
Güzel, çok güzel. Ama şey de ekleyebilirsin. Kenan Bey'e teşekkür.
Elbette edeceğim.
Kenan Bey rekabetçi ve sert biri olarak bilinir bu dünyada. Rakipleri için amansız biridir de. Ama bir şey bilinmiyor. Kenan Bey'in de dostları oldu, sevdiği insanlar oldu. O insanlar ne kadar yanlış yaparsa yapsın Kenan'a, o onlara ikinci bir şans verebilecek kadar merhametli olduğu bilinmez. Bunu herkes de yapamaz. O yüzden teşekkür edebilirsin.
Bir şey değil.
Cengiz Bey.
Kaya, Ezel kurtulmuş.
Nasıl?
Bilmiyorum ama sıyırmış da Kaya.
İyi.
İyi falan değil, size geliyor bence.
Bize?
Ben de geliyorum o tarafa, korumalara haber verdim.
Anlıyorum.
Kenan'a saldıracak, hazır olun.
otuz dört S R C otuz bir plakalı araç Yediören yolunda görüldü. Tekrar ediyorum, otuz dört S R C otuz bir plakalı araç Yediören yolunda görüldü, tamam.
Yakaladım seni. Yakaladım.
Daha hızlı, daha hızlı. Yok bu kadar abi bu. Var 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 gideri. Görüyorum ben. Bas. Bas. Orada. Dur orada Ezel. Dur Ezel dur.
Ezel! Sen! Ezel yapma! Yapma! Yapma, vuracaklar! Yapma!
Abi dur, Allah aşkına dur.
Sen! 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 Tamam kardeşim. Tamam, buradayım ben. Buradayım. Buradayım abim.
O Ali abi. O! O yaptı.
Biliyorum kardeşim. Biliyorum.
Düşüyorum Ali abi. Düşüyorum.
Tuttum abim. Tuttum.
Deli olacağım, kimse tutmuyor.
Tuttum abim. Yakaladım seni. Yakaladım.
Düşüyorum abi.
Bitmiyor. Bitmiyor. Bitmiyor.
Kenan Bey. Ezel Bey. Ezel Bey.
Beni de vur Kenan. Beni de vur. Beni de vur Kenan. Yaşatma, bırakma beni. Yaşatma dedim Kenan, beni de vur. Beni de vur Kenan, beni de vur. Beni de vur.
Ben sana demiştim değil mi Ezel? Sen bensin aslında. Bırak.
Beni de vur Kenan. Kenan!
Al. Al, kazandın bak. Bunu kazandın.
Niye bıraktınız Kenan Bey?
Çünkü ölüm, hapis, onların hepsi daha kolay.
Neden daha kolay?
Neden olacak korku içinde yaşamaktan? Değil mi Kenan? Her anını sana, sevdiklerine bir şey olacak diye geçirmek daha büyük bir ceza. Hak etti mi Ezel bu kadar büyük bir cezayı?
Ben hak etmiş miydim Eyşan? Neyse toparlanalım artık. Hazır mı konuşma?
Ha tabii. Tabii. İster misiniz?
Neli bu?
Kavunlu.
İstemem.
Hadi gidelim.
Cengiz.
Hadi abi hadi.
Git hadi Ali abiyle.
Cengiz.
Abi hadi.
Ömer'in son bir diyeceği varsa.
Unut onu Eyşan. Kendimden biliyorum. Ezel yaşamıyor artık.
Haklıydın. Artık Kenan'ın bizde bir işi kalmadı.
Ezel hadi. Hadi abi.
Dedim sana.
Onun bizde kalmadı. Ama benim onunla kaldı.
Pardon. Saygıdeğer kurul üyeleri, hepinize tekrar merhaba. Yine burada sizlerle bir arada olmak benim için gurur verici bir his. <coughs> Affedersiniz. Sözlerimi öncelikle Kenan Bey hakkında bir hatırlatma yaparak başlamak isterim. Kenan Bey, <coughs> hepinizin bildiği gibi azimli, hırslı ve rakiplerinin korktuğu bir beyefendidir.
E bizler de korkuyoruz. Sırf rakipleri değil.
Evet, onu biliyoruz. Ama bilmediğimiz şey onun dostlarına olan <coughs> yakınlığı.
Kenan bir tek şeyde haklıydı Cengiz. Onun intikamı bitti.
Korumalar.
Bundan böyle kaybedecek bir şey olan, korkması gereken biz değiliz. Sizsiniz.
Kaya.
Kenan Bey'in dostları çok şanslı insanlar. <coughs> Kenan Bey'in <coughs>
Kaya Bey, iyi misiniz?
sevdiği insanları çok güzel şeyler bekliyor.
Yukarıda neler oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Bundan böyle Cengiz, sizin her anınız korku içinde geçecek.
Korumalar!
Ne zannettin Cengiz? Neye tanık oldun? Çaresiz bir adamın öfkesine mi? İki çapulcuyu bıçaklayıp ortalığa deli gibi saldıran bir adam mı oldum zannettin?
Olmadın mı?
Çok daha fazlası oldu.
Ne yaptın sen?
Bekleyeceksiniz. Arabada, işte, yatakta, her yerde benden korkacaksınız. Çünkü artık korku evinizden içeri girdi. Az önce gördüğünü zannettiğin o çaresiz adamın öfkesi değil. Her şeyi kuran, her şeyi planlayan Ezel'in öfkesi. Bir çırpıda iki çapulcuyu öldüren adamın öfkesi değil. İstediğinde hepinize ulaşabilen adamın öfkesi. Kaya'yı kendi ofisinde Kenan'ın gözü önünde öldüren adamın öfkesi bu. Dayımı öldürdünüz. Ben de teker teker hepinizi öldüreceğim.
Ne? Ne, gitmeyecek miyiz Ezel'in peşinden?
O adam Ezel değil. Kim bilmiyorum ama o artık Ezel de değil.
Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü.